Selamlar sevgiler YouTube. YouTube. <clears throat> Yediğimiz dayakların <laughs> altı hesabı olmadığı için. Bir de sopamı da kaybettiğim için yeni server'a başladım. Daha iyi olacak. İnanıyorum. Karıma selam vereyim. Ne yapıyorsun karıcığım? Moralin %20'den sana yemek alayım. <laughs> Ne gülüyorsun ya?
Kendi taktiğini mi uyguluyor?
Evet ama yemek alınca bak şimdi morali kaç oldu? %25 hala.
He.
Yok, yarına yükselir o moral.
Var mı?
<clears throat> Vallahi yükselir. Vallahi ya. Yükselir. Aşağı ineceğiz. <clears throat> Asansörümüz gelsin. <clears throat> Ya başlamadan evvel bir öksürük krizi tuttu da ondan boğazım böyle, kusura bakmayın artık. Bakayım sesim var mı? Var. Öylesi var mı? Var. Hadi bakalım. Aç lan kapıları. Hop, birinci kata ineceğim. <clears throat> Ben mi kasıyor? Benim kameram mı kasıyor biraz? Kasıyorum sanki, değil mi? Medium yapsam. Şu an kasıyor mu hala? Kasmıyor galiba. Neyse, kasarsa bakarsın. Anlarım. Kayıt dışı anlarım ben bunu ancak. <clears throat> Abi direkt dükkana gidiyoruz. Hiç oyalanmıyorum bu sefer çünkü dükkanımın yerini biliyorum. Ay. Ah, nerede? Ha, burada. Hemen toparlayalım bir yeri bark şuraları. 10 saate temizleyeyim, gıcık oluyorum ya. Bak bu sefer en ucuzlarından iki tane alasım var. Daha mı çabuk para yaparız yoksa en iyisini mi alsak alabildiğimiz? Yok ya, şu an en kötü iki tane alalım. Her türlü yangın çıkıyor anladığım kadarıyla. Sabotajcımız da var. Her şeyimiz var yani. Tamam. Pisliklerden arındırdık. At bunu. Nerede oda spreyi? Sık abi oda spreyi. Şöyle güzel koksun. Heh. At bunu da. Çevir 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 çevir. Koy. Şimdi şu abi de ne var? <clears throat> Ay buradan nasıl gidebilirim?
Sen değilsin. Sabotajcı, Allah sen belanı versin. Ha bu. Bak bu daha ucuzdur herhalde. Ver bunu. 61'e aldım bak şimdi bunu. Kaça satıyor bizim şey bakalım. Ha buradan nereye gidiliyor? Neyse. Şimdi dikkatimizi dağıtmayalım. Tamam dur. Git lan buradan. Şimdi şu şurada bir dursun. Ulan nereye gitti sandalye? Ha burada tamam. Ha şunu açıp gitseydik ya be. Ah elektrik yok. Üf. Yemin ediyorum ha. Şıkırt şıkırt. Aç abi dükkanı. Aç bakayım. Booting. Ay nereye aldım lan? Aç bakayım şurayı bak. Önce şu koltuk 61 aldım. 70 aldım ama. Totale bakınca aslında tamam da. Bak. Bundan ekle. Ekle. 300. 300. Dursun. 300, 300. 500. Bundan aldık. 500. 700 de. 700 de. Şundan iki tane alabiliyorum. Bundan iki tane alabiliyorum. Bir tane masa. Ana. 300'lük var. Heh. 320'den daha ucuz var mı bakalım? Şu var. Onu birini çıkarıp bu aynısını koyabiliriz. Şimdi öncelikle şunu çıkart. Bana yine pahalı. Fanı çıkart. Oğlum yine param etmiyor. Şunun da ucuzuna gidelim. Masa 320'lik masa nerede? Ay bu muydu? Buydu galiba ya. O monitörlerin var ya, en ucuzunu ekle. Bir de fan. Nerede la fan? Lan?
Heh, burada. Şimdi abi. Şunu çıkart. Ha, iki tane. Şunu çıkart. Yetiyor mu param? Tam ver abi bunu. Dükkan açık de. O bombacının var ya ben. Ha. O gelene kadar ben bir tur yemek al. Bir git be. Ay sıkıştım be. Ya yürü git ya salak. Ve bir tane yemek yiyeyim. Kaç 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 kaç. Şurada duracağım. Birazdan şey gelecek. Deve. Deveyi bekliyorum burada. Deve. Ha geldi. Ulan ya. Aa, ananın gözü, gene korktum ya. Bu ne? Şu old monitörü hemen koyalım. Heh. Abi old monitör. Nasıl bu kadar old olabilirsin sen ya? Nasıl bu kadar old olabilirsin ya? Bir dakika. Kompütür masamı verin lan. Hay senin ben. Allah ya Rab. Heh. Bir bunu. Fıt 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 fıt. Diğer tarafta çevirsem daha iyiydi lan. Hı. Versene arkadaşım. Para yapmamız lazım, para. Heh. Heh. Fanı da ver. Fanı da. Dur. Tamam, şu ortaya koy. Çalıştır la bunu. Masum nereye düştü? Allah belanızı verecek. Mouse düştü bir tarafa. Ulan mouse'umu yedi bir şey.
At şunu. Atmıyor lan artık, iyi bari. Tamam. Şunu bir tık daha geri alayım. Abi bir bilgisayar nasıl bu kadar yer kaplar ya? Öf. Aç lan şarteli. Hah, bir masamız aktiflendi. Çok güzel. Heh, orada gördüm onu. Hı. Ver lan şu çirkin mouse'u. Bu yönü neresi? Heh, bir masa daha aktiflendi. Güzel. Ana dur. Spreymiş o. Çık git, çık git. Allah senin belanı versin. Kadın. İşe gönder bunu. Şuraya bir yemek daha koyayım. Ay ben yemek yiyeyim. Yok, karının yemeğini yemeyeyim dur. Kadıncığımın yemeğini yemeyeyim pardon. Hadi arkadaşım, çok uyuşuk bu asansöre. Asansöre geldi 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 geldi, açıl. İn, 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 in. Birinci kat. Bir. Bir. İkinci katta durup da moralimi bozamam şimdi. Abi. Kaç param var ya? Dükkan kapıları çıkalım. Bakayım sıkıntı var mı? Ne çok şükür yok. Şu tabi dükkanın kapısı açık kalınca herkes girmiş dükkana. Ne oluyor lan? Ay dur. Tamam bir dakika. Bilgisayar açılıyor. Bekleyin lütfen. Biraz zor açılıyor. Nasıl belanı versin. Heh, açıldı, izin veriyorum. O, ah. Tamam git şuradan. Çıkayım.
Allah sen ne yapıyorsun? Heh, parayı vermeyecekse vuracaktım. Bence temiz. Ha, şunu da alırsam tertemiz. Şöyle spreyimi de sıkarım. Oh, mis gibi koksun etraf. Şu ne yapıyor burada? Ben mi yaptım şimdi bunu? Tamam. Al, ananın gözü. Ananın gözü. Ya bu sabotajcıya kapasak ne olur? Dur. Bu neden kapayabiliyorum ben? O kadar ani bir hızla giriyor ki. Abi fareyi de inşallah bulurum. Heh. Şöyle biraz konum olarak ileriye. Şimdi bütün arkaya. Adama vuramadım, bunlara burası geliyor adam salak. Evet, diğer fare nerede? Ah şurada. Oha. Ah şurada. Sen de pisleşiyorsun. Hey!
O sabotaj şu yakınlarda gelsin, ben onu vuracağım. Senin ve Emin'in düzü. Gördüğüm yerde döveceğim onu, dur. Geberdi mi lan? Yürü git. Allah'ın salağı. Kaç param var görebiliyor muyum? 91'im var. Versen lan paramı. Dur bir dakika. Ver lan paramı. Şerefsiz. Hakkım o benim hakkım. Şş, yürü git lan. <gasps> Gördüm yere çakacağım ağzına burnuna. Aa, müşteri gelmiş. Pardon ablacığım. Özür diliyorum. Görmüşüm de seni. Bu abla. Var mı lan sabotajcı buralarda? Vallahi gelişine çakarım ha. Sopam ne? Pis, pisletmişsiniz ama buraları siz. Yani yediğiniz içtiğinizi atmayın arkadaşım yere. Var mı sabotajcı yakında? Yok, şu abiye dükkanın şeyini açayım. Oturumunu açayım. Şimdi abla. Sen biraz oynadın bakayım. Şunun sıcaklığını. 31 sıcak. Ay bu da sıcak. Bu nereye üflüyor arkadaşım? Heh, ver abim paranı, sağ ol. Allah para veriyor mu bakayım? Hı, teşekkürler. Ha, şunu alayım. Şu air condition kaç para sıcak? Air condition alacak param var mı? 400'e vardı sanki, yok param. Aha sabotaj. Ağzına sıçtım sabotajcısı. <gasps> Abi ben onu gelip giderken abi döveceğim ha, her gördüğüm yerde vuracağım ağzına burnuna. Gelmesin lan bu taraflara. Müşteri yok mu? X'e basayım. Dur. Abicim şimdi punch'ım var, body'm var. Punch abi. Dur müşteri geldi. Ay müşteri mutsuz oldu. Ya yürü git kadın, ne mutsuz oldun ya hemen. Onayladım. İçerisi biraz sıcaktı.
Onaylamıştım ben onu. Sabotajcı var mı buralarda? Tiye bak, orada var. Geziyor. O nereye koşuyor lan öyle? Koşu yapıyor herhalde. Şu abla para vermeyecek gibi. Ver lan paramı. Geldim ablacığım. Açtım, onayladım. Keyifli oyunlar dilerim. Aa, gidiyor. Ama abla sen ne yaptın yine, ben çıktın gittin ya. Neyse dükkanı bir kapayalım. Ben büyük ihtimalle bayılacağım yakında. Kapa dükkanı. Eve gideyim. Ağzına sıçtım. Dur. Dur bir dakika. <laughs> Yani gördüğüm yerde döveceğim. Bir şey yapacağım artık ona ben. Abi eve gidelim. Biz yine bayılacağız. Evin kapısı bayılsa bari. Kadının parasını alırsın. Üçüncü kat, üçüncü kat. Evim üçüncü kat, üçüncü kat. Ne kadar dandik bir evde yaşıyorum ya. Tüh, Allah sizin belanızı versin. O öyle, orası gibi yer yapacağım ben de. Gör bak. Aç abi kapıyı. Karıcığım kaç para kazan? Aa, yok ki karım. Oha, karım yok. Ah, yiyecek koy. Bir tane ben yiyemiyor muyum lan? Ay, yiyemiyorum. Ay uyuyayım o zaman. Karım geldi mi? Lan karımı nasıl bir işe yolladım? Hala yok. Kaç gün çalışıyor lan bu kadın? Gece gece nerede çalışıyor sabah? Gece geldi sabah mı gitti? Kaçta geldi kaçta gitti? Ne oldu bu kadın? Ne oldu bu kadın? Nerede? Neyse. Neyse. Şey şu ilk... Aa, ama şey yapamıyorum değil mi? Hadi bugün de oynayalım da öyle gidelim o zaman. Dur. Ne diyelim? Evet, müşteri gelme olasılığım artsın abicim. Enerjim. Kuvvetim. Kuvvetim. Ya benim karım yok. Ben karımı istiyorum. Canım karım neredesin? Neredesin karıcığım? Canım karım gitti. Abi bak bir diye basıyorum. Yani merdiven olsa keşke merdivenle insan. Biraz ben bu asansörde korkuyorum. Aa, açım. Açayım. Evet açım. Şu abiden iki tane şey yiyeyim. Selam. Anam dükkanım yanıyor. Ulan elektriği kapamadım. Ya abi bir dakika abi.
Elektriği kapamadık diye mi böyle oldu ya? Tabii. Çok çalıştı gibi oldu değil mi? Aç dükkanı. Kasa lazım. Kasa nerede? Heh, kasa buradaymış. En yukarıdaymış. Bunları alacağız. Sipariş ver. Aa, dur. Dur, adam geldi. Aa, bombacı geliyordur. Yürü git lan. Terbiyesiz. Hoş geldiniz beyefendi. Ben yerleri temizleyeyim. Siz rahatsız olmayın. Bir ateşinize bakayım. 30. Yani tabii. Tabii. Böyle bir kasayla olabilir. Abi sen biraz oynadın. Sen inşallah iyi para vereceksin. Bu ne? Vallahi şeyi arıyor gözlerim. Bombacı, bombacı gelmeden pat pat bombacıyı vurasım geliyor. Oh, bu abinin iyi para. Aa, Kamil geliyor te orada. Deve geliyor deve yaralar yaralar. Abi sen ne yapıyorsun? Virüs programı mı indiriyorsun? Ne yapıyorsun ya? Sen yine ödümü kopartacağım ben seni biliyorum ha. Şurada durayım azıcık. Aha, aha abi parayı vermeye kaçacak. Ne yapıyorsun lan? Dur, bu güçlü çıktı bu. Oh, paramı ver lan. Yer mi Anadolu çocuğu? Hoş geldiniz beyefendi, hoş geldiniz. Hemen sizin masanızı açacağım. Fazla para da vermedi yani. Bir sürü oturdu. Hemen masamızı hazır edelim. İkinci masamız da aktif. Merhaba polis bey. Evet, yani milleti rastgele dövmüyorum polis bey. Paramı vermeyeni dövüyorum. Paramı alıyorum, bırakıyorum. Paramı verirlerse niye döveyim ki? Biraz temiz hava sıkayım. Hop. Oh. Oh, mis gibi koku. Şöyle temizleyelim. Oh, pek güzel. Isısı kaç? Nerede ısı derece?
Sıcak, tamam. Hemen açıyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok sağ olun. Güzel, 46 dolarlık bir masam var. Çok güzel. Pompacı buralarda varsa dövelim. Ağzını burnunu kıralım. Yok, yakınlarda gelmedi. Bu beyefendi değişik işler peşinde. Neyse. Biz paramıza bakarız. Heh, 12 puanım olmuş. Bu ne? Evet, uzatırım kardeşim. İşte böyle saygılı insanlar gelip benim kafemde oynayabilirler. Bunları dövmüyorum yani. Ne yapıyorsun lan? Korktum. Bombacı yok yakınlarda. Teşekkürler. Ne izliyorsunuz beyefendi? Güzel. Böyle saygılı şeyler yapın lütfen. Hayır, saygısızlığa şu an tahammülüm var yani. Gözümü kapatıyorum, görmüyorum. Para lazım çünkü. <laughs> Aa, bu niye arı kostümlü? Arı desem değilmiş. Boynuzu var. Arı kostümü değilmiş. Aparam. Ay teşekkürler beyefendi. Sağ olun. Sağ olun. Canım bebeğim benim. Ne yapıyorsun? Yatıyor musun dükkanın önünde? Aa, bombacı orada. Dur, müşteri mi geliyor? Gelmiyor. O bombacıya bir tane vurup geleceğim. Neredesin bombacısı? Hırslandım ona karşı. Buyurun beyefendi, buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Temiz, tertemiz, mis gibi dükkan yaptım size. Oturun, ben sizi açayım. 3 saat tabii ki de. Ne demek 3 saat boyunca oturun orada. Havası kötüyse hava spreyi sıkabilirim. Hayır, güzelmiş havamız. Pissek temizmişiz. Bombacı varsa bombacıyı dövebiliriz. Yok. Biraz daha baktım, yok. Oo, 22 puan. Şimdi bu ne? İnsana daha fazla bahşiş bırakır. Şimşek gibi düşmanlar bu neden gel anlamakta zorlanıyor. Bu da güzel aslında da. Şunu mu alırız ya? Yumruklardan biraz az etkilensek iyi olur aslında. Onu alırız büyük ihtimalle. Ya köpek ne yapıyorsun? Aklımı alıyorsun haberi, sen benim altımda altımda koşuyorsun.
Abi sen niye şeylisin? Korkuyorum senden de korkuyorum. Hepinizden korkuyorum. Şu aha. Ay, ağladı. Beğenmedi herhalde. Yani Allah, elektrik kesildi, durun gençler. Şu beyefendi para vermeden gidecek, durun. Dur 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 dur. Paramı ver lan. Paramı ver. Paramı ver. Öteki zaten oturamadı bile, tamam. Neyse hazır elektrikler kesilmişken dükkanı da kapayalım. Bakalım karımız evde mi? Aha bombacı. Senin ben gelmişini geçmişine. Ya ben niye takıldım ya? Ha. Ama ben bir sosis yiyeceğim. Kaç param onda da bakamıyorum. Eve gideyim, belki karım gelmiştir, para getirmiştir bir ihtimal. Kapıları kapayalım. Üçüncü kata çıkacağım. Karım geldim, canım karım. Canım karım neredesin? Her kadını merakımdan eve dönüyorum yani. Yoksa önceğimden değil, daha enerjim falan var ama. Uyuyayım, belki karım gelir. Karım. Aa! Ulan nerede bu kadın? Kadın güzel para getirmezse ben kadını bir daha yollamayalım. Kadın gidiyor gelmiyor. Kadın gidiyor gelmiyor. Ben biraz aşağıda mı kalmışım ya? Böyle daha iyiymiş. Neyse yapacak bir şey yok. Neyse gençler, bölüm burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölüm dükkanı büyütmeye devam. Her gördüğümde bombacıya vuracağım. Her gördüğümde bombacıya vuracağım. Bu sefer iyi gidiyoruz. Daha güzel gidiyoruz. İyiyiz, hoşuz, mutluyuz, tatlıyız. Karım da inşallah bir sonraki bölüm gelir. Neyse kendinize dikkat edin. Sonra bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.